Bir araba yapmak için parçaları bulmak gerekir. Leo ve dostları bu iş için harika bir ekiptir. Hey hey hey, Leo geliyor. Tekerlek, tampon, motor alıyor. Parçaları kasaya koyuyor. Leo, Leo.
Küçük Kamyon Leo. Küçük Kamyon Leo hurdalığın önünden geçiyor. Buraya eski, artık çalışmayan arabaları getiriyorlar. Aa, kamyon hurdalığa eski bir uçak getirmiş. Burası Luna Parkı. Scoop ve robotlar Leo'nun ne getirdiğini merak ediyorlar. Yeni parçalar getirmiş. Bugün yeni bir karusel yapacağız. <laughs> Leo parçaları indiriyor. Herkes sabırsızlıkla bekliyor. Robotlar yeni karusele binmek istiyor. En büyük parçayla başlıyoruz. Bu motor. Sırada bu parça var. Bu dönecek olan parça. Bunun üzerine bir kule geliyor. Haklısın robot. Bu parçaya da ihtiyacımız var. Beş tane mavi direk.
Bir, iki, üç, dört, beş. Bekleyin robotlar. Karusel henüz hazır değil. Nereye bineceksiniz?
Ha. Hmm.
Leo'nun bir fikri var. Hurdalığa gitmemiz gerekiyor. Leo, neredesin? <laughs> Karusel için kullanabileceğimiz şeyler bulmalıyız. Roket, uçak, helikopter, arabalar. Bunlar çok eski ve kirli. Ne yapsak? Onları yıkayıp boyayabiliriz. Mavi robot mavi arabayı yıkıyor. Mor robot roketi boyuyor. Yarış arabası hazır. Vinç arabaları kamyonun kasasına yüklüyor. Onları Luna Park'a götürüp karusele takalım. İşte geldik. Çarpışan araba. Uçak. Yarış arabası. Roket. Ve helikopter. Yeni karuselimiz hazır. Robotlar hemen denemek istiyorlar. Hadi bakalım. Vay, yeni karusele binmek çok eğlenceliymiş. Aferin Leo.